Gelmiş 80 yaşına, sabah namazına benden önce geliyor. Ama ben laikim diyor, şeriatın Allah belasını versin diyor. Yazık, adam ebedi cehenneme gidiyor. Beyler, kim bana ne mahkeme açıyorsa açsın. İşte ispatı burada. Kim bana ne kadar küfrediyorsa küfretsin. Ben laikim diyen Ebu Cehil gibi kafirdir. Çünkü laiklik dinsizliktir. Şeriat Allah'ın kanunudur. Şeriat istemiyorum diyen Ebu Cehil gibi, Stalin gibi, Lenin gibi kafirdir yani. Ulan benim işim bu. Müslümanlara Müslümanlığı öğretmek. Müslümanım diyene Müslümanlığı öğretmek benim işim. Ne yapacağım size? Teyemmümü mü anlatacağım? Her yerimiz su. Her yerimizden su fışkırırken size teyemmüm mü anlatayım? Teyemmüm mü? Orucu sakız bozar mıyım anlatayım? Böyle hoca istiyorlar. Böyle diyanet istiyorlar bu laikler. Böyle olsun istiyorlar bu kürsüler. Sakız orucu bozar mıyı anlatalım istiyorlar. Geçti o günler. Artık küfrün küfür olduğunu, imanın nasıl iman olduğunu anlatıyoruz.